Evet Boncuk Hanım. Hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun Hacı teyzem, maşallah çok güzel gözüküyorsunuz. Bugün göze gideceksiniz herhalde. Göz ameliyatınız ufaktan gerçekleşir. Dişlerinizi yaptınız. Bir dişlerinizi gösterir misiniz? Hay maşallah, vallahi inci gibi dişleriniz var. Gerçekten mükemmel bir anne, mükemmel bir eşsiniz. Üzerinizdeki leoparı nereden aldınız?
Kızım yolladı.
Kızın kim?
Bunu İzmir'de.
Onu. İzmir'den. Maşallah vallahi bugün böyle zengin zengin hacı karılar olur ya.
Bunu kendim aldım.
He, kocaları her haltı yer, gezer gezer dolaşır. Tamam mı? Ondan sonra evdeki kadını da böyle giyindirir. Sokağa çıkma, dışarı çıkma, dışarı çıkma. Kız sen çok güzel bir hacı olursun senden ha.
Ah.
Ah bir vallahi hacı olsan.
Bir Ümre'ye gitsem hacıyı bırak.
Hacı olsan. Peki hacı olsan yine bu işlediğin günahları işler misin?
Bunun kızı ne kuş. Ben diyor seni şey parasına götüreyim diyor.
Ne parasını?
Hani yarı parasını.
Kim?
Ahmet Ağa'nın kızı. Oraya gidip geliyormuş boyuna.
Nasıl götürecek? Allah Allah.
Vallahi emmi yürüyemiyor mu dedi, yürüyemiyorum dedi.
He.
O zaman insan olacak yani böyle.
Anneciğim seni orada hacılar alır götürür, Araplar vallahi arıyor.
Az.
Karı arıyorlar karı.
Yaparsan öyle varıyorsun, öyle yürüyorsun.
Hayır ne ölmesi, seni alırlar. Ağzını gözünü bantlarlar, seni dilendirirler orada. He? Sen ne sanıyorsun?
Hoca yemin ediyor, kızım biri beni al Allah'ım, al Allah'ım. Yapışmış Peygamber Efendimizin şeyine, orada öldü diyor.
Allah Allah.
Allah öldü diyor. Şahit oldum diyor.
Şahit olsun bütün Irak. Neyse, cuma mübarek olsun, hayırlı cumalar, nice nice cumalar ama bugün çok güzel gözüktün. Hastaneye gideceğiz. Bu kombi hastane kombi mi? Bak bir de senden bir şey rica edeyim. Orada hastane, orada sağda solda karılarla muhatap olma. Her gittiğimiz zaman bir hastaneden bir tane arkadaşın yapıyor.
Ben şimdi can derdinde, kasap et derdinde demiş, koyun can derdinde demiş.
He?
Ben şimdi can derdindeyim.
Kasap kim?
Kasap da sen.
Koyun?
Koyun da ben.
Eti yiyen kim? Babam. Kasap ben, koyun sen, eti yiyen ben.
Bütün kuzuyu yedirdik yani.
Nerede?
Büyüttüm, besledim.
Ha, şimdi o mu geldi aklına? Nasıl yedi ama löp löp ha? Kız senin bu kocan çok fena kız. Hiç acımaz yok.
Hangi ölü müymüşüm o zaman?
Vallahi ağladık sızladık, kuzuyu o yedi ya lan.
Büsbütün bu kuzuyu.
İşte yedi etti o. Başka öyle bir daha et yemedi. He, önünden aldın alı.
Sen yiyemezsin onun yediği eti.
Alıverdin.
Sen onun hoşuna giden olursa iyi.
Alıverdin. Alıverdin gidiverdin gördün mü? Bugünkü cuma gününde onu sevdin mi? Akşam oldu saat 1'e gelince gördün mü? Senin oğlun telefonu açmıyor. Acaba cuma'da mı?
Ha, Cuma'da da.
Ben buralara giderken gelirken sen beni gördün mü?
Bugün ameliyat gününde yanında kim varsa onun sevgisini, saygısını biliyor mu? Sonra gidip gözlerini börertme. Süleyman suları doldurdu, suları yerine çıkacak. Anam anam. Ah babam, ah babam. Şimdi namaza gitmişti, camiye oturmuştu. Allah'ım demişti. Allah'ım benim suçum neydi de bana böyle bir hanım nasip ettin? He, gelir gelmez ayaklarımı yıkayan bir hanım nasip etmedin de, elimi ayağımı öpen bir hanım nasip etmedin de, nereden bulduk buluşturdun da, benim diyor köyümün en kötü karısıyla evlenseydim de ananla evlenmeseydim dediği günden beri ben boncuğum, babamı, anamı, herkesi sorgular oldum. Biz nasıl evleneceğiz ki, nasıl yuva kuracağız ki bu kadar korkumuza? İnsanların yüzü sahte, yüzü dost, kalbi düşman olmuş. Biz ne yapacağız? Nerelere gideceğiz? Ey insanoğlu! Görmediniz, duymadınız, etmediniz diye insanları kandırdınız, ettiniz. Bugünkü cuma gününde ancak tesbih çekeriz, namaz kılarız, dualarımızı ederiz. Tabii ki de Allah'ın bileceği iş, takdir iş. Yani karşımıza gelen insanları güzel bir şekilde karşılaşırız. Boncuk Hanım, şimdi ben üstümü değiştireyim yavaştan.
Hadi hadi hemen ezan okunası.
Kendimi bir gram, bir saniye gram tuvalet giyineyim. Çünkü seni orada yani temsil ediyorum. Senin gibi bir kadın orada temsil etmek her babayı ne diyor?
Esra diyor ki ben Kadıköy'e gideceğim yarın diyor. Ben dedim kız ben ameliyat oldum. Belki bilemeyiz nasıl olacağını. Bir karı muru lazım olursa gidin insan dedim, gider mi hiç öyle şeye dedim.
Kiminle gidiyormuş Kadıköy'e?
Bilmiyorum kız kardeşine mi gidiyormuş.
Allah Allah. Kız kardeşi mi geliyormuş?
Bilmiyorum. Şeye binip de gidiyormuş. Kız kardeşi oraya gitmez arabanın katı. Bu şeye biniyorlarmış. Ne diyor ona?
Marmara'ya. İyi neyse hadi. Kendine iyi bak. Dur ben üstümü falan toparlayayım. Hayırlı cumalar diliyorum tekrar.
Şunu da as yerine.
Tamam, hayırlı cumalar diliyorum. Bak kötü Süleyman'ı görüyor musun?
Amin cümleyle hepimiz.
Ta burada 13-14 yaşındaydım. Vay anasını be.